Kenan Erginsoy, Türkiye'de sinema tarihinde adı nadiren anılmış bir isim. Oysa arşivlerdeki filmlere ve yazılı belgelere bakıldığında oldukça uzun bir süre bu alanda çalıştığı anlaşılıyor. Erginsoy, Atatürk'le ilk olarak 1930'daki kapsamlı gezisi sırasında yakın çalışmış gibi görünüyor. Bu işbirliği kısa bir süre sonra kurumsal bir çerçeve kazandı. Erginsoy hem halk evleri için çeşitli filmler hazırladı, hem de Atatürk'e gezilerinde eşlik etmeye devam etti. Ancak bu işte yalnız değildi. Senaryo, ses ve kurguda zaman zaman başka isimlerle birlikte çalıştı. Örneğin Şah Rıza Pehlevi'nin 1934'teki ziyareti sırasında görüntü ve sesleri Necati Çalkuş'la birlikte kaydettiler. Kenan Erginsoy'un bir diğer ekip arkadaşı ise Münir Hayri Egeli'ydi. Bu bölümde inceleyeceğimiz görüntüleri Atatürk'ün yurt gezilerinden biri sırasında çekip kurguladılar. Atatürk 1923'ten 1938'e kadar her yıl birkaç kez Ankara'dan yola çıkıp bir bölgeyi ya da belli bir şehri ziyaret etti. Bazı şehirleri daha önce Osmanlı döneminde bir subay olarak tanımıştı. Cumhurbaşkanı sıfatıyla da birkaç kez gittiği yerler oldu. Bu gezilerin birçoğuna bir de kamera eşlik etti. Toplam 17 dakika uzunluğundaki bu kayıtlar Atatürk'ün Doğu Anadolu'yu ziyaretini öyküleştiriyor. Yıl 1937. Gezinin başlangıç noktası Ankara.
12 Kasım 1937'de yola çıkan tren, Kayseri, Sivas, Çetinkaya üzerinden 14 Kasım'da Malatya'ya ulaşıyor. Oradan da sırasıyla Diyarbakır'a ve Elazığ'a gidiyor. Atatürk'ün yanında manevi kızlarından Sabiha Gökçen, dönemin Başbakanı Celal Bayar, İçişleri Bakanı Şükrü Kaya, Bayındırlık Bakanı Ali Çetinkaya gibi isimler var. Bu Atatürk'ün son gezilerinden biriydi. Tarihin ruhunun bu bölümünde Münir Hayri Egeli ile Kenan Erginsoy'un bu seyahati nasıl görüntülediğini, sinemanın diliyle ne gibi mesajlar vermeye çalıştığını anlamaya çalışacağız. Ziyaretin amaçları nelerdi? 1937 siyaset ve kültürü bu geziye ve filme nasıl yansıdı? Münir Hayri ve Kenan Erginsoy'un film stratejilerine bakarak seyredecek olanlarda ne gibi izlenimler uyandırılmak istendiği söylenebilir. Atatürk'ün Cumhurbaşkanlığı sırasında onun filmlerini hazırlayanların resmi bir sıfatları olsa da olmasa da kritik bir görev üstlendiği söylenebilir. Yönetmen ve kameramanlar çekim ve kurgu stratejileriyle ülkenin lideriyle ilgili imgelerin oluşmasına ve yayılmasına çok büyük katkı sağladılar. Atatürk'ün asker, Cumhurbaşkanı, halkın babası ve öğretmeni kimliklerinin belli görüntü ve duruşlarla özdeşleşmesinde payları oldu. Tıpkı devlet dairelerine asılan fotoğraflar gibi sinemalarda, Türk ocaklarında, müzelerde, halk evlerinde gösterilen bu filmler de Atatürk'ün farklı suretlerinin belleklere kazınmasını sağladı. Filmciler yurt gezilerini kaydederken bu imgenin geçirdiği dönüşümü de belgelemiş oluyorlardı. Ancak tek işleri bu değildi. Liderin imgesi, inşa edilmekte olan toplumsal bir düzenle, siyasi ve kültürel sistemle, kağıda basılı bir fotoğrafın iki yüzü gibi bütünleşmişti. Yurt gezileri işte bu düzenin kuruluşunun, ülkenin farklı koşullara sahip bölgelerinde gözlemlenmesi, denetlenmesi gibiydi.
Her seyahat, ön plandaki siyasi ya da kültürel bir meselenin incelenmesine, çözümü yolunda bir takım mesajların yaygınlaştırılmasına vesile oluyordu. Tıpkı yazılı basın gibi filmler de bu siyaset pratiğinin vazgeçilmez bir aracıydı. Kasım 1937'deki gezi, temel olarak Ankara'dan Türkiye'nin doğu sınırına uzanan bir coğrafyayı kapsıyordu. Münir Hayri Egeli ve Kenan Erginsoy, yolların başlangıcı olan Ankara'yı bir simgeyle göstermiş. Başkent olmasının yolunu açan Kurtuluş Savaşı'nı hatırlatan bir figürle. Ulus'taki Zafer Anıtı'nda yer alan mermi taşıyan bir kadın heykeliyle. Gezinin vesilesi, gazetelere göre yeni demiryolu hatlarının devreye alınacak olmasıydı. Nitekim filmde de Ankara'yı simgeleyen heykeli trenden çekilmiş uzun bir görüntü takip ediyor. Merkezin ülkenin her yerine ulaşma gücünü ortaya koyan bir demiryolu var görüntüde. İnsan eliyle ıslah edilmiş dağların arasında karlara aldırmadan ilerleyen bir tren. Düzlükleri açan, rayları döşeyen insanı da üzerindeki demir yığınını da harekete geçirense merkezden yayılan bir düzen, bir sistem. Filmin ana motifinin siyasi iktidarın yayılmasında, perçinlenmesinde bir araç olarak tren olduğuna kuşku yok. Tren Sivas garında duruyor. Sivas, Eylül 1919'daki kongrenin anılarıyla düzenin kuruluş hikayesinin temel taşlarından biri. Nitekim vaktiyle bu kongrenin toplanmış olduğu Sivas Lisesi'nden görüntü alınmış. Filmde görünmüyor ama Atatürk önce kongre salonunu dolaşıyor, ardından bu kez halkın öğretmeni kimliğiyle bir geometri dersine giriyor. Ancak bu derste öğrettiği geometriden çok dille ilişkili. Baş öğretmen, geometri terimlerinin nasıl Türkçeleştirileceğine dair örnekler veriyor. Zaviye yerine açı, dılı yerine kenar, müselles yerine üçgen.
Tren, merkezin ideolojiyle bütünleşen kültürel inşasını da taşıyor. Ankara'da, İstanbul'da uzun zamandır devam eden dil tartışmaları Sivas'ta da yankılanıyor ve bu durum yol boyu devam edecek. Atatürk ve eşlik eden heyet, okuldan sonra gezinin başlangıçtaki amacına uygun olarak lokomotif ve vagon atölyeleri inşaatını ziyaret ediyor. Ve tren tekrar yola koyuluyor. Saat akşamüstü 5'e çeyrek kala heyet Sivas-Erzurum Kafkas hattının kavuştuğu Çetinkaya'ya varmış durumda. Bundan sonraki durak Malatya. Amaç fabrika ziyaretleri. Tren, merkezle ülkenin diğer yerleri arasında ekonomik planda bir bütünlük de sağlayacak. Nitekim bu işle en üst düzeyde ilgilenebilecek bir yetkili de heyete dahil olmuş. İş Bankası Genel Müdürü Muammer Eriş'e Doğu Anadolu'nun kalkınması için gerekenleri rapor etmesi direktifi veriliyor. Bunun ardından heyetin esasen Malatya'dan Elaziz'e doğru devam etmesi bekleniyordu. Hatta Elaziz takları ışıklarıyla karşılamaya hazırlanmıştı da. Ancak istikamet Diyarbakır olarak belirleniyor. Ve tren 15 Kasım'da saat 12'yi 10 geçe Maden'de duruyor. Burada otomobillerle bakır ocaklarına çıkılıyor. Malatya'daki ekonomik bütünleşme fikrini pekiştirecek sahneler kadraja giriyor. Bu görüntüleri birkaç hafta sonra sinema salonlarında seyredecek olanlar, merkezin topyekün ekonomik yapılanmaya bu kaynağı katabilecek yönetim, üretim ve ulaşım altyapısını kurduğunu hissedebilir. Fabrikaların kuruluşuna, üretim çarklarının dönmesine, trenlerin çalışmasına katkı sağlayacak bir maden bu. Akşam saat 6'da Diyarbakır ziyareti başlıyor. Kamera Atatürk'ü izlerken şehirdeki bazı yapılar ve yüzler de kadraja giriyor. Bu şehri hiç görmemiş olanlar da tanıyabilsin diye kısa da olsa genel planlar alınmış. Böylece İstanbul'daki sinema seyircisi Ulu Camii gibi kadim yapılara da, Cumhuriyet'ten sonra inşa edilen Halkevi, Orduevi gibi binalara da, Dicle Nehri'ne de aşinalık kazanacak.
Merkezin Diyarbakır'daki temsilcileri olarak 1. Umumi Müfettiş Zeynel Abidin Özmen, Tayyare Meydanı'nda Tayyare Komutanı Fevzi Uçaner ve Vali Ahmet Mithat Altıok gibi simalarda, başka şehirlerdeki sinema salonlarında, halk evlerinde görünecek. Gezi sırasında Atatürk'ü karşılamak için şehrin muhtelif yerlerine kurulmuş bazı taklar göze çarpıyor. Biri Ziraat Bankası tarafından hazırlanmış. Dağ kapıdaki ise çift yüzlü. Bir yüzünde "Ulu hemşerimiz hoş geldin, kalbimiz senindir" yazıyor. Atatürk henüz Birinci Dünya Savaşı yıllarında bir Osmanlı subayı olarak bu şehre gelmişti. Cumhuriyet'in kurulmasından sonra 1926'da ise belediye meclisinde fahri hemşeriliği için karar alındı. Takın üzerindeki hemşerimiz hitabının sebebi bu. Taka geri dönelim. Diğer yüzü filmde görünmüyor. Fakat bu ziyareti fotoğraflarla belgeleyen bir kaynak var. Diğer yüzde bizi karanlıktan kurtaran büyük güneş, nurun tarihi sardı yazıyor. Bu sözü kaleme alanların ne düşündüğü ancak tahmin edilebilir. Fakat bugünden bakınca güneş ve tarih kelimeleri yan yana geldiğinde ister istemez iki şey akla geliyor. Sivas'ta gündeme gelen dil tartışmalarında bu tarihte kabul gören güneş dil teorisi ve Türk tarih tezi. Birbirini tamamlayan bu tezler ulusa kurucu, üstün kökler sunuyor. Ulusun mensupları, büyük dillerin kaynağı sayılan bir dili konuşan, büyük kavimlerin türediği bir kavmin torunları. Çizilmiş sınırlar içindeki tüm nüfusu birleştiren, aynılaştıran bir kuruluş perspektifi. Bu benzeşme, Doğu Anadolu gezisinin sebebi sayılan demiryolu hattı üzerindeki törenler sırasında da hissediliyor. Diyarbakır ziyareti günlerinde ürünleri İran'a, Irak'a taşıyacak, Diyarbakır'ı Cizre'ye bağlaması planlanan demiryolu hatlarının da temeli atılıyor. Kamera çatışmasız, homojen bir kitlenin portresini çiziyor perdede. Başbakanı, İçişleri Bakanı, Bayındırlık Bakanı, askeri, memuru, öğrencileri, şehir halkıyla.
Diyarbakır'dan sonraki hedef Elazığ. Heyet top atışlarıyla karşılanıyor. Akşam Halk Evi'ndeki bir müsamere sırasında yine bir dil meselesi gündeme geliyor. Akşam gazetesine göre Halk Evi'nde Elazığ mebusu Fazıl Ahmet Aykaç, Atatürk'ten aldığı direktif ve emir üzerine bir musahabede bulunarak Arapça sanılan Elaziz kelimesinin Türkçe memleket manasına gelen ille gıda manasına gelen azıktan türediğini ortaya koyuyor ve böylece Elaziz'in verimli, bereketli anlamına geldiğini ispat ediyor. Ve şehrin ismi gazetelerde Elazığ olarak yazılıyor. Görüntüler heyetin eski adıyla Dersim'e, 1935'te konulan adıyla Tunceli'ye doğru Hozat Deresi üzerinde yapılan beton köprüyle devam ediyor. Gazetelere göre buradaki eski köprünün adı Soyungeç. Atatürk bu ismi de telaffuzu Türkçe'ye daha uygun olduğu için Singeç'e çeviriyor. Kamera elbette tüm bu epizotları, konuşmaları gösteremiyor. Görünüşe göre ses kaydı da alınmamış. Filmde görülen siyasi iradenin merkezin dışında varlığını sağlam bir şekilde hissettirmesi. Ancak gazetelerde çıkan birbirinin neredeyse kelimesi kelimesine aynı haberler, gezinin ideolojik, kültürel bir bütünleştirme hareketine de tekabül ettiğini ortaya koyuyor. Ve yine gazeteler neden tam da bu zamanda bunun gerçekleştiğine de işaret ediyor. Sabiha Gökçen'in bombardıman uçağıyla katıldığı Tunceli'ye yönelik askeri harekatın son aşamasına varılmış durumda. Heyetin Elazığ'a gitmek yerine Diyarbakır'a yöneldiği günlerde isyancı addedilen Seyit Rıza dahil 7 kişi idam cezasına çarptırıldı ve cezaları infaz edildi. Film, devletin bir güç gösterisini ortaya koyarak gösterdikleri kadar göstermedikleriyle de anlam kazanıyor.
Bu film nerede çekildi? Ankara'dan Doğu Anadolu'ya uzanan bir hat üzerinde. Bu film ne zaman çekildi? Kasım 1937'de. Bu filmi kim çekti? Kenan Erginsoy ve Münir Hayri Egeli. Bu filmdeki olay nedir? Cumhurbaşkanı Atatürk ve hükümet üyelerinin Doğu Anadolu'yu ziyareti.